Okulumuz 15 Temmuz hain darbe girişimi sonucu malum yapıdan devralınarak 2016 yılında örgün eğitimle birlikte Hafızlık Proje Okulu olarak kuruldu. Kuruluşumuzun 5. yılında Allah'a şükürler olsun birçok başarıya imza attık. Okulumuzun kurulmasından bugüne kadar tüm Kırıkhan halkı bize her türlü desteği verdi. Biz de inşallah bu desteği boşa çıkarmadığımıza inanıyoruz. Okul olarak öğrencilerimizin hem hafızlık yapması hem de akademik başarılarının en üstün düzeye gelmeleri için eğitim kadrosu olarak özverili çalışmalarımızı son hızla devam ettirmekteyiz. Okulumuz kurulduğu günden itibaren liselere giriş sınavında ilçe birinciliğinin yanında il birincisi ve Türkiye birinciliğini hedeflemektedir. Hafızlıkta ise şu ana kadar 85 kişi hafızlığını tamamlamış. Bunlardan 42 öğrencimiz Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açtığı hafızlık sınavından diploma almıştır. Geriye kalan en az 100 öğrencimiz de Kur'an-ı Kerim'in yarıdan fazlasını ezberleyerek hafızalarında taşımaktadırlar. Sonuç olarak tüm öğrencilerimiz Kur'an-ı Kerim'i öğretecek kadar bilgiye sahiptir. Çift kanatlı kuş misali tüm öğrencilerimiz uhrevi ve dünyevi başarılar hedefleyerek geleceğe yürümektedirler. Okulumuzdaki halı saha, konferans salonu, oyun odası, tenis masaları, langırt masası gibi sosyal etkinlik alanlarımız mevcut olup öğrencilerimiz tarafından yoğun olarak kullanılmaktadır. Öğrencilerimizin çok yönlü gelişimi için okulumuzda robotik kodlama, masa tenisi ve voleybol kursları gibi birçok etkinlik yapılmaktadır. TÜBİTAK çalışmaları, Halk Eğitim Merkezi ile işbirliği içerisinde hafızlık tekrar ve pekiştirme kurslarımız vardır. Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü Mesleki Bilgiler Yarışmalarına katılıp birçok il ve bölge derecemiz bulunmaktadır. Hedefimiz yeteneklerini geliştirerek bilgi, yabancı dil, teknoloji, bireysel gelişim alanlarında toplum içinde hedeflediği yere ulaşılabilen öğrenciler yetiştiren eğitim teknolojileri konusunda öncü, öğrencilerini hayata hazırlayan en iyi eğitim kurumlarından biri olmak. Çağdaş değerler ve uluslararası standartlar doğrultusunda eğitim öğretim vererek öncelikle Türkiye'nin önde gelen başarılı eğitim kurumları arasında yer almaktır. Okul çağındaki her bireyin eğitim öğretim görmek istediği en önde gelen eğitim kurumlarından biri olmak. Öğrenmenin severek gerçekleştirildiği, sağlam bir kişilik yapısının, doğru konuşma ve yazmaya dayalı bir Türkçenin kazandırıldığı, bilimsel düşünmenin temellerinin atıldığı bir ortam oluşturmak hedefindeyiz.
Okulumuzun bu noktaya gelmesinde emeği ve desteği olan daire amirlerimize, sivil toplum kuruluşlarına, velilerimize ve işin zahmetini en fazla çekerek omuzlarında bu değerli yükü taşıyan okulumuzun öğretmenlerine, hocalarına, çalışanlarına ve öğrencilerine teşekkür ederim.